Çok iyi düşün.
Bunun bir temizi bir şey yok mu oğlum? Bitti mi yani her şey?
Mehmet amca, ya hakim bir şey biliyor ki söylüyor değil mi? Yani baktılar, incelediler, durum ortada. Ozan'ın velayeti artık Alihan'da. Ya bir siz kabullenmek istemiyorsunuz bu gerçeği.
Ne gerçeğinden bahsediyorsun sen? Hı?
Mehmet amca, sen içini ferah tut. Ben elimden geleni yapacağım.
Ona yardım et Nejat. Elinden geleni değil, gelmeyeni de yap. Onu bu halde görmektense ölsem daha iyi.
Tamam.
Bir duygu sömürüsü, bir ajitasyon.
Sakın üzülme, sakın. Hiçbir şey bitmiş değil Deniz.
Hayır Mirat. Her şey bitti. Anlamıyor musun? Her şey bitti.
Sen ne demek istiyorsun Deniz?
Belki de herkes haklıydı. Biz yanlıştık. Belki de imkansızdık. Hiç başlamamalıydık. Hiç olmamalıydı.
Yalnızlık keyiftir eğer dertliysen. Ayrılık ölümdür eğer sevdiysen. Kurşun sıksalar da geçmez gecenden. Kalbimdeki denize hasret sen. Saçlarıma karlar yağsa da, gözlerime yaşlar dolsa da, bu koca şehir beni alsa da, yağmur olur dönerim sana.
Deniz!
Affet beni Mirat.
Saçlarıma
Affet beni. Oğlum için, Ozan için gitmek zorundayım.
karlar yağsa da, gözlerime yaşlar dolsa da, bu koca şehir
Deniz!
beni alsa da, rüzgar olur eserim sana. Kurşun sıksalar da geçmez gecenden, kalbinde denize hasret sen. Kurşun sıksalar da geçmez gecenden, kalbindeki denize hasret sen. Saçlarıma karlar yağsa da, gözlerime yaşlar dolsa da, bu koca şehir
Affet beni. Oğlumu, Ozan'ı bırakamam.
beni alsa da,
Affet beni Mirat.
yağmur olur dönerim sana. Saçlarıma karlar yağsa da, gözlerime yaşlar dolsa da, bu koca şehir beni alsa da, rüzgar olur eserim sana.
Bak ne güzel. Çocukları için aralarında hiçbir sorun yokmuş gibi davranıyorlar. Biz de öyle olalım ileride. Hatta bugün. Bak, birazdan ultrasona gideceğim. Belki yanımda olmak istersin. Ha? Ne dersin?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.